Ee, tabii on beş Mayıs işte on beş Temmuz'a ertelendi. Siz hep sahadaydınız. Mesainiz aynen devam etti. Az önce söylediğiniz gibi birileri duvara hakikaten toslamış olmalı ki işte altmış T L, bir üyeye altmış T L gibi kampanyalar yapıyorlar ama siz ne kadar başarılı olduğunuzu ben şununla örtüştürüyorum. Ee, sanıyorum bazı şube açılışlarınız var. Ee, bayağı hareketlilikler var.
Evet.
O, o konuyla ilgili de bilgiler alalım mı sizden?
Evet tabii şöyle söyleyeyim, biz yakın bir zamanda geçmişte hemen Manisa'da İzmir'e bağlı bir ilimizin Manisa'mızı ayrı şube haline getirmiştik. Onun açılışını yaptık. E, hemen bu baharın e, Sakarya, Kocaeli, Düzce yani Zonguldak merkezli olan bir şubemizin bir parçasıydı il başkanlıklarımız. Üç ilimizi ayırarak bir yeni şube oluşturduk. Bu rakam yani dört yüzü geçerek dört yüz üzerinde çok e, yani kısır bir rakamla değil, en az dört yüz ellileri bularak şube yetkisi veriyoruz. Sakarya, Kocaeli ve Düzce'den oluşan bir şubemizin açılışını yaptık, genel kurulunu yaptık ve faaliyetine girdi. İki tane şubemiz vardı. Mesela Ankara'da bizim iki nolu şubemizin alanı, harekat alanı genişti. Bu şubemiz içerisinde Ankara Taşra diyebileceğimiz bir tarım alanını Ankara'daki malum bir sendikal yapının tüm idari e, baskı ve e, Ankara'da çalışanlara yönelik sindirme politikası uyguladığı bir alanda genç temsilci arkadaşlarımıza bir görev verdik. Yaklaşık üç yüzlük bir potansiyel vardı ellerinde. Yani mevcut eski şubemizdeki sayı. O rakamı dört yüz elliye bir ay içerisinde yoğun bir çalışmayla çıkardılar. Ankara şubemiz ve Isparta Burdur şubemiz ve oradaki şube başkanı, il başkanımız, Isparta il başkanımız Mehmet Hilmi Yılmaz kardeşimiz, bizim Afrin şehidi Ali Yılmaz'ımızın babası.
Evet.
O dönemde tekraren çocuğuna rahmet diliyoruz, kendine başarılar diliyoruz.
Rahmet eylesin.
Bunu bir şehit babası e, özellikle kendini belki biraz daha teselli etmek adına yoğun bir sendikal mücadeleye girdi. Ve Burdur'la beraber onların da şubelik vasfı kazandılar. Biz bunların kararını almıştık. İki şubemizin kararını almıştık.
Harika.
Ama bunu, bu Cumhurbaşkanlığı kararnameleriyle ortaya konulan pandemi sürecinde kısıtlamalar nedeniyle e, toplantıların ertelenmesi ya da şu dönemde iptal edilmesi gerekçesiyle e, öteledik. İnşallah normalleşme başlayınca, ki biraz önce aslında onu takip etmeye çalıştım. O noktada henüz bir katı bir açıklık olmadı.
Hı hı.
İnşallah normalleşince o takvim devam edecek. Bu ara Kastamonu ve İstanbul e, şubelerimiz rakam itibarıyla dezavantajlı e, durumda idiler. Oradaki müteşebbis arkadaşlarımızın yaklaşık birer bir buçuk aylık bu e, pandemi sürecinin başındaki dönemde ortaya koydukları uslup rakamlarımızı oldukça avantajlı hale getirdi. Bu pandemi süreci biraz hızımızı kesti ama inşallah on beş Temmuz itibariyle iki şubemizin de varlığı, kanuni niteliği ortaya çıkacak ve onların da inşallah sonbahar itibarıyla kongrelerini gerçekleştirmiş olacağız. Yani şöyle baktığımızda, baktığımızda şu var: Türkiye Kamu Sen şubeleşme dediğiniz, yeni şube yapmak dediğiniz yeni üye demektir.
Hayırlı ve uğurlu olsun.
Özellikle genç arkadaşlarımızın ilgi gösterdiği e, bir yapıya dönmek demektir. Bu aynı zamanda sendikacılıkta birilerinin umut vaat eden, birilerinin e, artık memurların e, umudunu bugüne kadar ne kadar kötüye kullandığının bir resmi ve Türkiye Kamu Sen'in bugüne kadar layık olduğu aslında sendikacılıkta çok e, her türlü teşekkürü takdire alanlar bizdik. Ama e, üyelik noktasındaki çekincelerin de inşallah atıldığı gerçeğini bugün görmüş durumdayız. Türkiye Kamu Sen layık olduğu yere gelecektir inşallah.
Evet. İnşallah başkanım hayırlı olsun. Şimdiden tebrik ediyoruz.